Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Böyle özetlemek gerekirse oyunda iki tane ırk var. Asmodians ve Helios ırkı. Bunların daha sonra detaylı videolarını da çekeriz. Ve kısaca karakterleri de özetleyeyim. Warrior sınıfı, daha doğrusu her sınıf 10. seviyeden sonra ikiye ayrılıyor. İki ana sınıfa. Bunlardan birini seçip öyle oynuyorsunuz. Warrior sınıfında iki karakterimiz var. Birisi Temple, birisi Gladiator. Temple daha defansif, daha doğrusu defans yönünden daha güçlü. Glad alan skill'lere ve atağa daha çok yönelik. Aynı şekilde Kaşiferi dediğimiz okçu ve Assassin diye geçen Ranger ve Assassin karakterlerimiz var. Bunları çok da anlatmaya gerek yok. Asas her oyunda bildiğiniz gibi görünmez olabilen, rakibinin üstüne zıplayabilen. Okçuyu da pek söylemeye gerek yok. O da menzilli ve de DPS'i yani atağı yüksek bir karakter. Bu mage sınıfı var, büyücüler. Bu büyücüler ilginç ama büyücüler ikiye ayrılıyor. Bir Sorc, bir de Split Master dediğimiz, yani kısaca SM. SM'nin en büyük özelliği zehirleri var. Zehirleri yavaş yavaş vuruyor. Buff silebiliyor. Element ruhlarını sesleyebiliyor. Toprak hayaleti, rüzgar hayaleti. Bu seslediği hayaletlerden ekstra buff ve kalkan gibi şeyler alabiliyor. Sorc biraz daha basit. Basitten ziyade temeli hasar vurmak üzerine bir karakter. Anlık hasarı çok yüksek. Ve oyun içinde uyku vesaire gibi çok güzel skill'leri var. Oyun yapabileceğiniz. Bu Priest sınıfı tamamen support. Eğer kalkan üzerine, buff üzerine sınıf. Mühendis sınıfı var. Mühendis sınıfı zevkli bir sınıf. Bu arkada görmüş olduğunuz makine Aethertech dediğimiz 10. seviyeden sonra seçme hakkınızın olduğu. Aethertech Temple gibi biraz daha. Temple Glad karışımı biraz daha doğru demek gerekirse. Alan skill'i de var. Defansı da yüksek. Oynaması zevkli bir karakter. Gunner dediğimiz şu tabanca ve elinde top tutan vatandaşlar daha agresif ama daha kırılgan bir karakterler. Bunlarla da güzel oyunlar çıkabiliyor. Burada artist dediğimiz müzisyen sınıfı var. Bunlardan birisi Bard, birisi de Painter. Painter kısa mesafeli ama yüksek DPS'li bir karakter. Bard ise uzun mesafeli, yüksek DPS'li Ama skill'leri az olduğu için geri kalan skill'lerin çoğu buff üzerine. Bu Pire sınıfından biraz alınmış. Biraz da büyü sınıfından alınmış. En son birleştirmişler. Böyle bir karakter yapmışlar.